Üçüncü videodan tekrardan merhaba. Bugün şapkayla çekim yapıyorum. Çünkü Çukurova'dan doğuya geldik soğuk olur diye. Doğu Çukurova'dan daha sıcak oldu. İnanılmaz bir sıcak var. Bakalım. Şimdi amacım karavanla seyahat etmek. Hayalim karavanla seyahat etmek. Ama şu anki imkanlardan dolayı şu an karavan uygun değil. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Birkaç tane de Türk YouTuber görmüştüm. Yunus abi vardı. Renault Twingo'su var sarı. Onunla birlikte arabayla kamp atarak geziyor. Bende de Polo var. Bir yurt dışındaki videoda görmüştüm. Adam Polosunu karavan yapıyordu. İşte ön koltukla birlikte arka koltuğu birleştiriyor. Araya bir tane tahta yapıyor. Ondan sonra camlara bir kamuflaj. Bu şekilde arabanın içinde çok rahat bir şekilde uyuyup yemeğini falan da yapabiliyor. Yani istediği yere gidip yaşayabilecek şekilde. Ben de dedim neden olmasın, ben de bunu yapayım. Şimdi ilk amacım arabamı bir yaşanabilir hale getirmek. Bunu parça parça siz de göreceksiniz zaten. İlk başta bir marangoz lazım bana, bir usta. Çünkü bu ön koltuğu çekip arasına bir sehpa gibi bir şey lazım ki şişme yatağa koyduğum zaman üstünde durabilsin diye. Şimdi bir marangozcu bulalım, bu işi bilen. Bakalım. Görüşürüz. Hala marangoz arıyorum. Buraların ben de yabancısıyım. O yüzden tam bilmiyorum buraları. Ama sonra sonra bulacağız. Şimdi bu şapkayı da takınca Adana'daki semt abilerine benzemedim mi? Bak hele bu güneş artistlik yapıyorsa çekik sıkak ha. Derecesi de düşer. Sıcak demişken Tarsus'ta Kurtlar Vadisi Filistin çekilmişti. Ben de orada oynadım. Figüran olarak çaycı rolündeydim. Neyse Polat Alemdar'la falan dip dibeydim yani, sahnelerim falan çok iyiydi. Ama görüntülerim yanında, o uzun bir hikaye. Onu farklı bir videoda anlatırım nasıl geliştiğini. Yönetmen Polat Alemdar'a diyordu ki Necati Şaşmaz'a, işte Necati buranın havası çok sıcak. Hani böyle gölge yerlerde falan dur bekleme sahnelerinde. Yok abi bir şey olmaz falan filan dedi. Bir aradan 45 dakika sonra buzlu su, acil buzlu su getirmiştik. Polat Alemdar'ın kafasından aşağı dökmeye havale geçirecekti adam. Bizim buralar felaket sıcaktır. Hani o güneşe falan sıkıyorlar ya. Hani Adana taraflarına gelenler bilir. Yani Temmuz ayında falan yaşanılabilecek düzeyde değil. Böyle de bir anım vardı Kurtlar Vadisi ile ilgili. Şimdi buranın sanayisine gidiyorum. Sanayide illaki bir marangoz ustası falan vardır. Oradan konuşup fikir alacağım. Elimde bir tane video var. Yabancı, yani yurt dışında bir adam arabasını karavan yapıyor. İşte ondan sahneleri göstereceğim. Birlikte böyle birazcık değiştirerek, modifiye ederek daha güzel bir hale getireceğimizi umuyorum. Evet dostlar, 2-3 tane dükkan gezdim ama maalesef çoğunun daha önemli işleri olduğu için ve benimki de bayağı bir ufak bir iş ya. O yüzden bunu kendi ellerimle halledeceğim. Evde bir tane sehpa var. Eğer onu oturtturabilirsem buraya çok güzel olacak. Onu deneyelim bakalım. Şimdi bunun en öne alıyoruz.
Sırt kısmını da en sona kadar yatırıyoruz. Evet, şu an son. Evet arkadaşlar. Ön koltuğu ileriye alıp sırt kısmını da açtıktan sonra arada böyle bir boşluk oluyor. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. İkinci adımsa koltuğu alt kısmından tuttuğunuz zaman, yukarı kaldırdığınız zaman bu oturduğu yer kalkıyor. İleri alıp bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Sonra bunu yuvalarından çekmeniz lazım. Yuvanızdan çektiğiniz zaman bu şekilde çıkıyor zaten. Buradan da mandalı var. Mandalından ileri çekleyeceksiniz ama şuradaki başlığı birazcık çıkartmanız lazım. O başlığı açmazsanız tam oturmuyor. Yani şöyle göstereyim. Başlık olduğu zaman tam oturmuyor. Ama bunu açtığınız zaman tam kapanıyor. Buradaki başlığı çıkartacaksınız. Diğer başlık kalabilir. Şimdi üçüncü yapacağımız şeye geçiyoruz. Buraya normalde yurt dışında izlediğim videolarda bir tahta parçasından raf gibi bir şey yapıyorlar, basamak gibi. Onu buraya koydukları zaman burası dümdüz oluyor. Ben bugün farklı bir yöntemle yapacağım şimdi burayı. Siz de doğaçlama yapabilirsiniz. Arkadaşlar evde şöyle kullanmadığım bir masa var. Bu masayı buraya oturtturduğum zaman tam oturuyor. Yani benim birazcık da şanslı oluşumdan kaynaklı herhalde. Bunu böyle oturtturduğum zaman hafif bunu kaldırmam lazım. Tam destekli, bakın dümdüz oldu burası, gördünüz mü? İşte amacımız zaten bu. Burayı tam düz hale getirmemiz lazım. Bagajda da bir işimiz kaldı. Ondan sonra araba hazır olacak. Şimdi arkadaşlar burada bir çukur oluştu. Şu iki taraf düz oldu ama burada bir ufak bir çukur oluştu. Bu bizim konforumuzu bozar. Yatağımızı tam koyamayabiliriz. O yüzden buraya şöyle bir yöntem yapacağım. Evet, masayı katladım. Bu tam buraya oturuyor. Bunu denemiştim zaten. Evet, bu buraya oturdu fakat hala bir eksik var. Onu da az önce arkadan çıkardığım koltuğu, yani arka tarafta yolcuların oturduğu koltuğu çıkartmıştım ya. Bu çıkarılıp takılabilen bir şey. Bunu da buraya koyalım. Şurada çok ufak bir boşluk kalıyor. Oraya da kamp sandalyesini de bu araya sıkıştırdığım zaman, evet, bu buraya tam oturdu. Şu an içi yaklaşık 1.75, yani 1.75 uzunluğunda düz bir alan oluştu. Şu an buraya siz minderinizi serebilirsiniz. Yani tulumunuzu serebilirsiniz, matınızı serebilirsiniz. Neyse sizin için rahat ettiğiniz onu serebilirsiniz. Bende bir şişme yatak var. Onu sereceğim.
Şimdi şişme yatağı koydum. Şişme yatağımda patlak var. Birazdan onu tamir edip aydınlatma da döşeyeceğim tavana. Ondan sonra şişme yatağımı şişirip bu hafif engebeli yerleri de bu şişme yatağın kapatacağını düşünüyorum. Öyle umuyorum. Deneyeceğim. Eğer olmazsa buraya minder kestireceğim. Minderle kamp atacağım ama şişme yatak gerçekten çok rahat oluyor. O yüzden bununla devam edeceğim. Şimdi geri kalan malzemeleri de koymak için buradaki koltuğu da yatırdığım zaman burada bayağı bir alanım oluyor. Koltuğun arasında da bir alan var. Şurası da boş. Malzemelerimi koyabilirim. Buradaki baş dayama yerini de çıkartırsak daha rahat açılır. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer ekipmanları dolduralım. Arkadaşlar şöyle bir tüpüm var. Tüp arabada risk yaratabilir. Hani kaçak falan olabilir. O yüzden ben kampa gittiğim zaman tüpü dışarıda bırakıyorum genelde. O yüzden siz de arabanın içinde bulunuyorsanız gittiğiniz yerde dışarıda bırakırsanız en azından tehlikeyi aza indirmiş olursunuz. Şu an yatmak için hazırız. Sadece benim tavanım sarkma yaptı. Araba biraz kilometresi var. Şöyle tavanı göstereyim. Şöyle bir sarkma yaptı. Ben bunu değiştireceğim. Ama değiştirmeden önce böyle bir deneysel bir çalışma yapmak istiyorum. Bu baş kısmım buraya gelecek. O yüzden şuraya yeni bir lamba çeşidi gördüm. Elyaftan yapıyorlar. Böyle içine led döşeyip elyafı da buraya yapıştırdığın zaman bir bulut havası veriyor. Şurada da bir çakmaklık girişim var. Buradan da onun elektrik bağlantısını sağlayabilirim. Ardından çok güzel bir içeriye ambiyans vermesi için bu ışık oluşturmaya çalışacağım. Neden arabayı karavan yaptım? Bunun avantajları ne? Birincisi şu an çadırda mesela yazın çok sıcak oluyor. Arabada yaptığınız zaman klimayı açabiliyorsunuz. Soğuk, sıcak istediğiniz gibi içeri ısısını yalıtabiliyorsunuz. Camlara da bir ısı yalıtım çekeceğim kışın. Onun da belki diğer videolarda olabilir. Köpükten yaptığınız zaman dışarıdan soğuk hava gelmesini de engelliyorsunuz. Benim camlarım filmli, o yüzden dışarıdan içerisi görünmüyor. Yani ben yatacağım zaman sadece ön tarafa bir güneş yansıtıcı reflektör tarzı bir şey alacağım. Onunla birlikte arabamın ön taraftan görünmesini de engellemiş olacağım. Yani içinde rahat rahat yatabileceğim. Şimdi kamp yatağının tamirine geçelim. Ardından dekoratif ışığımı yapmaya geçelim. Onları bitirip monte edip arabayı da hazır duruma getirip size en son bir de öyle göstereyim.
Tablomuzun adı Eli Belinde tablosu. Bunu dokuyan çocuk vallahi billahi kör oldu. Arabanın içine nevresimi daha sermedim. Şöyle son halini göstermek için ışıklandırmam burada. Kafa tarafını oraya getiriyorum. Nevresimi sereceğim. Şu an yatmaya hazır. Klimayı açtım. Arabanın klimasını açtım. İşte bu da bir avantaj aslında. Şu an çekim yapıyorum diye güneşin ortasında bir yerdeyim. Ve hava bayağı sıcak. Şöyle gösterebilirsem. Evet, hava 30 derece. Şu an klimayı açtım. 3. kademeye aldığım zaman birazdan bura buz gibi olacak. Şimdi içeride devam edeyim. Bakalım konforu nasıl olacak. Şöyle bu camlara da mukavvadan bir koruma yapacağım. Hiç ışık gelmeyecek ve dışarıdan içerisi de görünmeyecek. Diğer 4 cama da uygulayıp ön cama da yansıtıcı kullanacağım. Bu güneşin yansıtması için arabaların önüne koyulan reflektörler var ya, onlardan koyacağım. Şöyle pozisyonum şu an bu şekilde. Arkadaşlar tahmin ettiğimden daha rahat. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Şişme yatak çok iyi oldu. Güzel tarafı da şu. Burada cam olduğu için gökyüzünü çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ha, benim camlarım filmli, gece yıldızları görür müyüm bilmiyorum ama ay ışığı falan çok rahat görünebilir, izlenebilir. Yani bir ağacın altına falan çektiğimiz zaman da olabilir. Ben çok beğendim ya. Bir çadırdan falan 100.000 katı iyi. Çadırın da tabii keyfi farklı. Hani bu arabanın çıkamayacağı yerler olacak. Ama gerçekten muazzam bir rahatlıkmış ya. Yani bunu daha yeni keşfetmiş olmanın üzüntüsünü yaşıyorum açıkçası. Bu ışıkları da çok merak ediyorum. Bakalım akşam neler bekleyecek bize. Çok yordu bunlar. Yani şunu yapıştırmak 2 gün aldı. Gittim malzemeler falan filan. Rap diye tutmuyor, bant olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Çift taraflı bant üstüne rap diye. Ha, bu bir müddet bu şekilde devam edebilir. Bakalım şimdilik bu şekilde. Şimdi bir de bunun akşam görüntüsünü görelim. Bu da gece görüntüsü. Şöyle görünüyor. Alttan bu şekilde.
Bulunduğunuz ortamı aydınlatıyor. Önünüzü görebilmenizi sağlıyor. Işık kademesi şu şekilde artıyor. Şu an azaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kademe. Bu şekilde modları da var. Şu mod güzele benziyor. Böyle bir bulut efektini en güzel yansıtanlardan biri. Tam kapanıp açılma. Ve düz ışık. Bu şekilde oldu arabanın içi. Kamplarda bu ışığı kullanacağım. İçeriği gördünüz. Şimdi benim arabam biraz ufak. Uzun boylu, bayağı uzun boylu arkadaşlar için uygun olmayabilir. Ama onlar için de mesela kedi tarzı arabalar var mesela. Onlar daha rahat bir alan sunabilir size. Aracımla kamplar yapacağım. Bunları zaten video hepsini aşama aşama göstereceğim. Ama hayallerimden birisi ise karavanla dünya turu yapmak. Ama şimdi direkt karavana geçiş yapamayacağım. O yüzden böyle aşama aşama ilk başta arabamı karavan yapacağım. Sonra işte çekme karavan, ufak bir motokaravan, büyük bir motokaravan. En sonki hayalimse çift katlı bir otobüsü karavana çevirip onunla dünya turuna çıkmak. Tabii bu bayağı bir zaman alacak. Bu süreci tek tek kayıt altına alacağım. En büyük avantajlarından birisi ise arabanın sıcak havalarda klimayı açıp soğuk havalarda ise kaloriferi açıp içerinin ısısını kendi rahatınıza göre ayarlayabiliyor olması. Ayrıca dört kapıyı da kilitlemeniz sizi daha güvenli yapar. İşte bir tehlike anında ya da bir tehdit anında bir vahşi hayvan geldi falan filan, hemen arabanıza binip devam edebilirsiniz. İçeride hareket alanı da var. İçinde yemek yapabilirsiniz, içeceklerinizi hazırlayabilirsiniz gibi gibi. Şu an böyle. Bundan sonraki tüm süreci de kayıt altına alacağım. Yeni başladığım için abone sayım biraz düşük. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.